Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hidayet. Bugün sizlerle beraber Age of History ikide Victorian Era senaryosunda, yani bin sekiz yüz otuz altı yılında geçen bir senaryo bu. Açe Sultanlığı olarak oynayacağız ve Açe Sultanlığı olarak hedefimiz tüm Endonezya'ya hakim olmak. Oyuna girelim. Evet, şimdi burada ben bir ordu bakımını fullleyeceğim. Çünkü büyük ordular basmamız lazım. Sonra e, ekonomi büyümesi, beşini araştırmaya, beşini nüfusa, ekonomi büyümesinden ne olduğunu tam anlamadım da neyse. Vergileri <clears throat> şu şekilde yapacağız. Araştırma. Evet. Şimdi her dört bir yana bir, yani zaten dört tane bir eyaletimiz var. Yani bu biraz zorlayacak bu seri bizi. Yani karşımızda güçlü rakipler var. Aslında şuraları kolonize edebiliriz. <clears throat> Tabii onun için de paranın birikmesi lazım. Ee, şimdi şöyle ben her yere bir liman yapacağım. Steel and Flesh ikinin devamını çekecektim aslında normalde de. Bazı teknik sorunlardan dolayı devamı gelemedi. Belki baştan başka bir şeye başlarız, belli olmaz. Belli olmaz orası. Belki de benim kaldığım bir yer vardı ya. Bir tane daha oynadığım senaryo vardı. Belki onunla oynarım ben. Videosunu çekerim. Onda da yüz seksen beş kişilik bir ordum var. Ya bilmiyorum, tam emin değilim. Şimdi evet, ekonomiye iyi bir katkı sağladı. Şöyle aa dur, her yere bir de atölye yapak lan biz. Şöyle her yere bir atölye yapak.
Şu an paramız biraz iyileşti gibi. Şimdi kırk dokuz bin iki yüz yetmiş bir yapana kadar. Oho. Şimdi bu neymiş lan? He, Rusya. Türkmenistan. Gerçi Türkmenistan'la alaka. Neyse. Buhara Hanlığı, Afganistan Emirliği, Belücistan, Sihih İmparatorluğu, Birleşik Krallık, Necid Emirliği falan fistan. Burada da gerçi Mısır Krallığı da normalde Antik Mısır olarak kodlanmış. Bu bunun kodlamasında bir sıkıntı var. Yani bin sekiz yüz kırk yılında Antik Mısır'ın ne alakası var? Neyse biz devam edelim. Şöyle bir şeyler inşa etmeye. Gözetleme kulesi. Gerçi bu ekonomiye pek yardım olmuyor da neyse. Gene yapalım. Çiftlik. Ekonomiye katkısı olan ne? Hmm. Şuraya bir tane cephanelik yapalım bence. <clears throat> Cephaneliği yaptık. Ee, burada üretim gelirine vereceğim. Evet. Paramız iyi gelişti. Burada ana dur. Dur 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 dur. Dur. E buradaki askerler ne alaka? Neyse ordunun yarısını artık ne yapacağız? Terfi edeceğiz. Şu anlık bana bu kadarlık bir ordu yeter.
Hmm. Nepal. Şimdi Joftur Sultanlığı'yla müttefik olabiliyoruz mu? <clears throat> Joftur. Hollanda. Bizi burada en çok zorlayacak rakip Hollanda. Neyse. Paramız biriksin, biz yanlış terfi etmişiz orduyu. Bu ne? Mataram. Şimdi bu Mataram nerede? Tamam. Terfi ettiğimiz orduyu tekrardan kurak. Evet arkadaşlar, ilk seferimize çıkıyoruz. Mataram üzerine sırf hakaret ettiği için üzerine sefere çıktım. Zaten Endonezya'nın tümüne hakim olmak istiyorduk. Yani bir yerden başlayak artık. Oha çüş, dur lan. Tüm ordumu kaybettim. Şöyle parayı ben hızlıca biriktireyim. Yeni bir o ordu kurup <clears throat> ikinci Mataram seferini düzenleyeceğiz. Mataram. Gel hele gel gel. <clears throat> Biraz daha asker basalım da öyle sefere çıkalım. Tamam. Ya Allah, Bismillah. Ulan tüm adamların orduları da mahvoluyor, bizim ordularımız da mahvoluyor. Anlamadım gitti vallahi yer ya. Ulan benim benim senin üzerine sefere çıkmam şart. Dur bir saniye. En iyisi e, barış anlaşması, en azından bir ordu hazırlayak. Bhutan. Ula Bhutan nerede?
Askeri erişime, askeri erişim. Orayı bas. Ha, diyorsun ki bana savaşı ilan et desem benim içimden geçersin. Yani o kadar da şey yapmaya gerek yok. Değil mi arkadaşlar? Ticaret talep et. Ticaretle <clears throat> askeri erişim. Bazı bug'lar oluyor, anlamadım gitti. üç bin seksen iki kişilik bir ordu bize yetmez. Ben şöyle e, bir şeyler basacağım. Artık ne basabilirsem. Cephanelik basmaya devam. Acaba başka yerde cephanelik bastın mıydın? Artıyor mu? Arttı mı? Ne sıcak anasını satayım. Ne biçim terledim lan. Lan ne ara iki tur kaldı dayı. Arkadaş ben senin yoğuna yordamına tüküreyim he mi? Evet arkadaşlar devam ki. Aa bakın şuraya ikmal kampı inşa edelim lan. İkmal kampının faydaları çok olur asker e, çağır, çağırdın mıydın? Şöyle şuraya da bir tane cephanelik inşa etsek. Evet şimdi şöyle hızlıca bir para üretimi yapalım. Saat iki. Bu arada ben ilk defa bu saatte video çekiyorum. Genellikle ben beş, altı veya dört gibi çekerim videoyu. <clears throat> Videoları fazla uzun süre tutmayacağım. Çünkü videolar uzun oldu muydu arkadaş ben yükleyemiyorum. Tableti alan sıkıntısı çıkıyor. Mesela Steel and Flesh ikinin devamının gelememe nedeni bu.
O yüzden bu videoyu fazla uzun süre tutamam. Şimdi Birleşik Krallık'la ilişkileri hem geliştirelim hem ticaret talep edelim. Tüm paramızı yollayalım be. Teklif gönder. Adamsın. Bu Bhutan çok kaşınıyor. Yani dayağımızı yiyecek. Dayağımızı yemeyecek de. <laughs> Yani ee, kaşınıyor. Kaşınmamız lazım. Değil mi Bhutan kardeş? Kaşınmak istiyorsun. Ha. Sen şöyle alalım. Toprak bütünlüğünü koruma açısından seni vassal devletim yapacağım. Barış müzakereleri. Evet. Kendime bir tane eyalet almayacağım çünkü yani toprak bütünlüğünü korumamız lazım. Şimdi burada sekiz yüz kişilik bir ordumuz bekleyecek. Ve bu ordularımız başkente gelecek ve yarısını telfi edeceğiz. Bhutan savaş tazminatlarının bir kısmını ödemiş. Artık şu orduyu telfi edelim. Ordunun yarısını telfi edeceğim. Hatta tümünü telfi et gitsin. Zaten gerektiğinde ben asker şey yapıyorum. Şöyle hızlıca şey yapalım. Sıcaktan bittik la. <clears throat> Bu arada tekrardan söylüyorum. yirmi, yirmi üç Ağustos, aman ne yirmi üç Ağustos'u, yirmi üç Temmuz'dan üç Temmuz'a kadar video gelemeyebilir. Yani gelemeyecek. O zaman memlekete gitmemiz gerekiyordu o yüzden. O yüzden ben şöyle video atmayı bu şu aralar sıklaştırsam iyi olacak. Kitlenin çoğalması, hem kitlenin çoğalması için hem de beni izleyen kitlenin azalmaması için. Ben de bu toprak benim zannediyorum. Meğerse Birleşik Krallığınmış. Bizi buradaki en zorlu düşmanımız kim? Tabii ki de Endonezya. Aman ne Endonezya'sı? Hollanda. Biz Endonezya'yı kuracaktık. Şöyle ben parayı bir kırk bir bin yapayım da.
Bu arada hükümet biçimini değiştir. Her türlü Açe Sultanlıyız. Endonezya topraklarına ulaşsak yeter. Ya mesela Papua Yeni Gine'nin... Aa dur. Bir şey fark ettim. Arkadaşlar artık gerisini sonraki videoya bırakalım. Yani geri sonraki fetihlerimizi. Çünkü yani benim videoyu bitirmem gerekiyor. Şarj, şarj sıkıntısı var. Sonraki videomuzda ee, artık kolonize etmeye başlayacağız. Allah'a emanet olun. Bay bay.